Bahar için artık her şey daha da karmaşık hale geliyor. Fragmanda gördüğümüz sahneler onun hayatındaki büyük dönüm noktalarına işaret ediyor. Bir yanda hastanedeki zorlu mücadele, diğer yanda özel hayatındaki sarsıcı gelişmeler. Bahar'ın bu süreçte ne kadar dayanıklı olabileceğini göreceğiz. Ancak fragmandaki ipuçları onun artık eskisinden çok daha güçlü olduğunu gösteriyor. Timur'un Bahar üzerindeki etkisi giderek azalırken verdiği kararlar büyük yankı uyandıracak gibi görünüyor. Özellikle fragmanda geçen diyaloglar Timur'un hala pes etmediğini ama Bahar'ın da artık onun oyunlarına gelmeyeceğini gösteriyor. Bu yüzleşme ikisi arasındaki dengeleri tamamen değiştirebilir. Öte yandan Evren'in Bahar'a olan desteği devam etse de onun da sakladığı bazı gerçekler olduğu hissediliyor. Fragmandaki kısa ama etkileyici sahneler, Bahar'ın çevresindeki insanlara olan güvenini tekrar sorgulamasına neden olabilir. Peki, Bahar gerçekten yalnız mı kalacak yoksa hiç beklemediği birinden destek mi görecek? Bahar 40. bölüm 2. fragman, duygusal anların, sürpriz gelişmelerin ve sert yüzleşmelerin yaşanacağı bir bölüme işaret ediyor. Bahar, kendisi için yepyeni bir yol çizmek zorunda. Peki, bu yol onu nereye götürecek? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.